Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikalinin seksen üçüncü yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde anıldı. Washington Büyükelçiliği'nde düzenlenen anma törenine çok sayıda kişi katıldı. Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu saatte dokuzu beş geçe saygı duruşunda bulunuldu. Atatürk büstüne çelenk bırakıldı. İstiklal Marşı okundu. Daha sonra salona geçildi. Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Büyükelçilerinin de hazır bulunduğu anma töreninde Milli Savunma Bakanlığı'nın hazırladığı video gösterildi. Amerikan Türk Derneği'nin katkılarıyla gerçekleşen törende çocuklar şiirler okudu. Ankara'da bulunan Büyükelçi Murat Mercan törene canlı video bağlantısıyla katıldı. Silahlı Kuvvetler Ateşesi, SETA Washington Direktörü ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Türklerin konuşmalarıyla Atatürk'ü anma töreni sona erdi.